İzniniz olursa Sayın Başkan, Sakarya Karasu İlçe Belediyesi borcu icra takibine düşen çalışanlarına ihtarname göndererek altı ay içinde borçlarını kapatmamaları durumunda
Buyurun Sayın Başkan.
iş akitlerinin feshedileceğini bildirmiştir. Gerekçeleri borç yükünün çalışanın iç, iş verimini düşürmesiymiş. A K P yönetimindeki Karasu Belediyesi zor şartlardan geçtiğimiz ekonomik sorunlarla uğraştığımız bir dönemde bu kararı alırken, insanlara bu evrakları gönderirken bir vicdan muhasebesi yapması gerekir. Pandemi sürecinde milyonlarca vatandaşımız icra oldu. Milyonlarca vatandaşımız kuru ekmeğe muhtaç oldu. Bu vicdansız kararı kınıyoruz. Bu insanlar için de Allah'tan bir nebze akıl, fikir, vicdan diliyor. Sağlıklı günler diliyor, saygılar sunuyorum.